Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Temmuz ayı tabak fallarınızı yapacağım. Koç burcu. Evet, bakalım neler söyleyeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar, sevdiklerinizle kanalımı paylaşabilirsiniz. Ben de bu yolda ilerlemem için lütfen beğenmeden geçmeyelim. Evet, bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar, şöyle bir baktığımda özellikle kış aylarında parasal konularda yaşadığınız sıkıntılar veya hani yaz geliyor, daha sıcak aylarında daha önümü görebilirim, daha o sıcak ayların verdiği işte enerjiyle daha iyi olur. Evet, bir tabii ki iyi olur Allah'ın izniyle. Çok sabır gösterdiğiniz bu konularda özellikle önümü işte o zaman daha iyi görürüm, işte doğal gaz bir hani olmaz, işte okullar kapanıyor ama yazın da getirdiği belirli bir yine tatilidir, şuydur buydur. Tabii ki ek yine bir şeyler çıkıyor ama kışın belki daha fazla hem çocuk okutuyorsunuz hem tabii doğal gaz şu bu daha fazla oluyor. Evet, her neyse burada biraz daha önümü görebilirim dediğim bir süreçten geçtin. Evet, sorumlulukların çok fazlaydı. Çok fazla durdun, düşündün, sabrettin ve büyük bir bilgiliğe erdin. Tabii o ermiş gibi tarot kartının. Burada biraz iç dünyanı, düş dünyanı dengeledin. Belki kendini burada arayış içinde oldun. Her ne konun olduysa tabii ki bu süreç seni biraz daha yeniden belki değerlendirmeye, belki plan yapmaya, belki de sabrettiğin konular karşısında bir sınav verdin. Belki bu bir parasal konu, bu bir iş konusu, bu bir aile konusu, herkese göre değişir. Evet, biraz üzüldün, belki geçmişte kaçırdığın fırsatlara üzüldün, belki gerçekten öne çıkan fırsatları değerlendiremediğine üzüldün. Her neyse bu konuların biraz seni çok fazlasıyla zorladı. Evet, biraz siyah çıktığınız için de ne kadar olsa da burada göründüğü kadar tarot kartının yine dünya kartına benziyor arkadaşlar burası. Bir tamamlama evrendesin. Belki bugünlerde özellikle bir denge arayışındaysan, bir teraziyi dengelemeye çalışıyorsan veya mahkemelik durumlarınız varsa kişiye göre ayrılık olabilir, işte veya hayatınızı işte o teraziyi dengelemek, haksızlık yapmamak, hem karşı tarafa haksızlık yapmamak hem kendine haksızlık yapmamak. Belki de bunu biraz çok fazla sorguladın, çok fazla düşündün. Acaba benim de haksızlık yaptığım veya benim de hatam var mı deyip kendini çok fazla O terazinin dengesinde ararken buldun. Belki haksızlık yapıyor muyum diye çok fazla kendini sorguladın. Her ne konun vardıysa ya burada tamamıyla bunun sonlanmasına, tamamlanmasına Temmuz ayında bunu yaşayacaksın. Bu dünyayla artık tamamlanma evrine geldin. Sürekli senin kafanı yoran, onlar kafana çok fazla taktığın, acaba ben bir haksızlık yapıyor muyum? Acaba ben işte karşı tarafa bir haksızlık yapıyor muyum? Veya ayrılık eşiğindesiniz. Acaba ben karşı tarafa haksızlık yapıyor muyum? Acaba acabaların çok fazla olduğu için burada çok fazla düşündüm ve artık bir tamamlanma evri olacak Temmuz ayında senin hayatında. Evet, bunu yaşarken belki de bu olaylar belki tamamıyla ya bitiş ya da tamamıyla ileriye doğru götürecek seni. Buna karar vereceksin. Temmuz ayında bu kararlar verilecek gibi gözüküyor arkadaşlar, söyleyebilirim. Evet, belki de karşındaki kişinin sana karşı yaptığı oyunları, seni ondan sonra sürekli seni kandırmaları, sürekli belki de evet sen de ona karşı belki boş değilsin, özlüyorsun, sarılmak istiyorsun ama belki o güvenemiyorsun olabilir. Sürekli çünkü kandırmaları, bir gelip bir olup bir yok olması, belki istediği olduktan sonra yok olması, seninle birlikte o hayatın içinde olmaması gibi gibi konularda biraz burada güven sorunu da yaşadığını gösteriyor arkadaşlar diyebilirim. Bu herkes için geçerli değil. Bazı bölümleri alın kendinize göre arkadaşlar. Hayatınıza girmeye çalışan, sürünen, bakın ikinizin beraberliğine sürünen birileri kendini göstermeden arkadan arkadan fişekleyen veya arkadan arkadan karışmaya çalışan birilerinin de belki bu dönemde bunu fark edeceksiniz. Belki bu dönemde belki bunu anlayabileceksiniz. Sizin ne kadar belki ilişkinizde kandırıldığınızı, oyuna geldiğinizi anlayacaksınız gibi durumları görebileceksiniz. Bir arabayla ilgili bir yolculuk veya bir araba alacaksınız veya arabanızla ilgili bir yolculuk gözüküyor Temmuz ayında. İyi güzel geçecek ama yine de belki alt yolu kullanırken bir üst yola geçiş gibi bir dönem geçiş olacak arkadaşlar. Bir yolda yürüyorsun, yalnızsın. Evet, bu yolda yalnız başına belki yürümeye karar vereceksin. Ya da yalnız başına yetebildiğinin yetebildiğini göreceksin. Her konun ne olursa olsun sen burada yine ne olursa olsun evet bu yolda yalnız başına da yürüsen, önünde engeller de çıksa bunları aşabileceğine geliyorsun, evriliyorsun. Ondan sonra söyleyebilirim. Belki ikiye ayrıldın, belki ikiye ayrıldın, ikiye bölündün. Silivri, simitri gibi ikiye ayrıldın belki burada. Evet, belki bir yol ayrımına çıktın. Her konun ne olduysa Temmuz ayında bunların bir tamamlanması olacak. Yani neler yaşadınsa bu aylara kadar, diğer seneleri neler yaşadınsa bu Temmuz ayında bir tamamlanma. Ya bitiş ya bu ya da artık olmayacak gibi bir süre olacak gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. Evet, burada göründüğü gibi belki işte uzun bir dönemeçli bir yolun da var. Yani dönemeçli bir yolun var. Kıvranan bir yolun var. Yani yolun meşakkatli, yolun zahmetli. Temmuz ayda belki de bunları sorgulayacaksın ya da diğer ayları yaşadıklarını sorgulayacaksın diyebilirim. Ya da ben işte çok zorlandım, yoruldum, mecalim kalmadı, işte mücadele ediyorum, çok mücadele ediyorum. Belki de yolun sonuna geldin. Kişiye göre değişir diyebilirim arkadaşlar. Bunları da yaşayacağım bir süreç seni bekliyor. Burada da böyle çiçekleri sulamak için su şeyi olur ya da bir demlik gibi. Yani bir şeyler fokur fokur belki kaynıyor demlik ama sen bunlara fazla dışarıdaki gürültüye fazla önemseme diyor burada. Evet, ben bir yerlerde olsam ne olur, olmasam ne olur dedikodudan başka, fokurdayamaktan başka, o karşıda insanların izlemesinden başka bir şeye yaramaz. Kendine göre belki haklısın, bilmiyorum artık, zaman bunu tabii yaşadıklarınızla zaman gösterecek. Belki Temmuz'un ilk haftası olabilir, ortası olabilir. Belki bir kişiden alacağınız bir haber, belki bir konuşma, evet sizi özleyen, sizi tutkulu bir şekilde arzulayan bir insanın da olduğunu söylüyor. Sizinle konuşmak isteyeceğini gibi gözüküyor arkadaşlar. Bekarsanız belki bir buluşma, bir konuşma ama bu konuşma çok uyumlu geçecek. Ya karşıdaki kişi çok uyumlu bir şekilde olacak. Evet, sana karşı artık yelkenleri suya indirecek. Biraz daha sana karşı alçak gönüllü olacak, uyumlu olacak. Her şey alçak demeyelim de uyumlu olacak diyelim.
Burada bunu gösteriyor arkadaşlar. Burada bir sincabınız var. Biraz çevrende bir insanın çok hareketli olduğunu, yerinde duramadığını görebilirsin. Belki de bu süreçte biraz Temmuz ayında seni hareket bekliyor. Biraz daha hayatına hareketi katman senin açından daha iyi olacak. Hayatın uzun ama evet belki biraz dönemeçli ama uzun ama fazla takılmayacaksın gözüküyor. Temmuz ayında biraz daha bunları aşabileceğini gösteriyor. Temmuz ayında her an bekarsan hayatına bir insanın gireceğini de gösteriyor arkadaşlar. Özellikle parasal konularda veya başka konularda kimsenin dikkat etmen gereken bir sürece de giriyorsun. Burada kesinlikle ne istediğini bilerek hareket et. Ona göre hareketli bir şekilde hayatına katıl. Evet, sen kendi başına yetiyorsun, kendi başına bir bireysin. Burada kendi başına her şeyi halledebiliyorsun. Bir kuş böyle bakın bir yuvada oturuyor. Belki yuvayla ilgili konuların da bir gündemde olabilir ya da çevrende bir insanın yuvasıyla ilgili belki duyurumlar alabilirsin. Hani acaba yuva kurduğunu gibi biraz onun telaşı olabilir Temmuz ayında işte bunlar olabilir. Gayet yine buradaki durumlar biraz daha sevdiğin insanla karşı karşıya gelebilirsin ama bu süreçte lütfen bu arkadan gelen sinsi insana, özellikle bir sinsi bir insan var. Burada illa hani kadın olur, erkek olur, işte şunu söylemek istemiyorum. Sizi bu zamana kadar eli kolu bağlı, çaresiz bırakan, işinize gücünüze çomak sokan, belki yaptığınız işi kötüleyen, sizi kötüleyen bir insan belki bu dönemde ya tamamıyla dünya kartıyla hayatınızdan çıkmış olacak ya da tamamıyla bir o kişiye dikkat etmeniz gerekebilir arkadaşlar, söyleyebilirim. Unutmayın ki sincap da nedir? O fındığı kemirir. Yani sizi böyle alttan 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 bakın alttan alttan kemiren, zihninizi beyninizi kemiren sinsi sinsi insanlardan uzak durmanız tavsiye edilir. Araba alabilirsiniz arkadaşlar. Arabanızla ilgili belki değişime gidebilirsiniz. Rengini veya konu değiştirebilirsiniz. Arabanızı değiştirebilirsiniz gibi durumlar olabilir. Hayatınızda İ harfiyle ilgili bir insan girebilir. Bunu söyleyeyim. Yine burada biraz daha yüzünüzün bakın burnu da biraz kemerli veya uzun bir insana dikkat edin. Bir de burada tombiş böyle bir farklı bir resim çiziliyor. Bakın burnu uzun, gözü biraz büyük, biraz şey. Yani burada gözlülü birinin gözü sizin aşırı derecede sizin üzerinizde.
Aşırı derecede, yani öyle böyle değil, bir aşırı derecede gözü üzerinizde. Burada da bir fren, yani arabanın hani gazı mı diyorlar, freni mi hani oynatıyorlar ya eliyle falan, adı neyse her neyse araba kullananlar tahmin etmiştir. Kullanmayanlar da tahmin etmiştir. Buradaki figürü görerek hani bir ileri bir geri böyle çekiyorsun, tutuyorsunuz da oturduğunuz koltuğun yanında mı? Her neyse adı, fren mi diyorlar neyse. Böyle hani bir ileri bir geri kumandası varmış da o kumandayı bir ileri bir geri yönlendirmeye çalışan birileri var sizi ya da karşınızdaki kişiye. Buna da biraz dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Kimseye bu dönemde kimsenin sizin hayatınızı veya sizin hayatınızı yönlendirmesine, istediği gibi kumandayı eline alıp sizi bir o yana bu tarafa arabayı hani şeyi vardır, bir o tarafa bir bu tarafa gitmesini sağlarsın ya elinde kumandalıyla. Öyle oynatmasına da izin vermemenizi tavsiye edebilirim. Evet, bugünlerde <clears throat> biraz <clears throat> ya karşınızdaki insanın ya da sizin konuşmalarınız birbirinize biraz <clears throat> kırıcı olabilir. Buna dikkat edin. <clears throat> Siz burada biraz diye şunu söyleyebilirsiniz. Evet, ben zamanında çok fazlasıyla kırıldım, döküldüm. İncindim. Belki canım çok yandı. Çok kırıcı laflar işittim. Anlamazlıktan, duymazlıktan geldim. Karşıdaki insanlar aptal yerine koydu. Aptal dediler, anlamıyor, etmiyor. Yine hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Ben artık belki o zamanları bir şekilde tolerans sağlıyordum ama artık kimseye o şeyi sağlamayacağım diyeceğim kılıcınızı çekebilirsiniz arkadaşlar. Evet, böyle çıktınız. Dilerim memnun kalmışsınızdır. Dilerim falınız böyleydi arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Evet, bir beklentiniz, bir mahkemelik işleriniz de varsa bunun tamamlanma bir evresindesiniz. Kurt çıktı arkadaşlar. Kurt burada bize neyi söyler arkadaşlar? Kurt biliyorsunuz ki geceleri çıkar ve ulur. Yani burada bir şekilde kurt ne yapar? Ulur. Kendini belli eder. Ondan sonra buradaki durum öğrenme. Belki bir öğrenme ile ilgili bir sır öğrenebilirsiniz. Akşam gece olduğu için yansımalar olur. Ay kartını düşünün. Yansımalar olur. Çünkü ayın ışığıyla detaylı bir şekilde göremeyiz, anlayamayız, yanılabiliriz. Gölgenin verdiği yanılgıyla yanılabiliriz. Bu yüzden tabii güneş gibi aydınlık değildir. O yüzden güneş daha aydınlıktır. Ay biraz daha gölge yanlarıyla karşılaşmaktır kişinin. Korktuğu yanlarıyla karşılaşmaktır. Ya da burada çok fazla kadın figürlerinden öğreneceğiniz çok şey olabilir bugünlerde, Temmuz ayında ya da biraz daha ay nedir, kurt nedir olur. Kadınların biraz fazlasıyla dedikodunuzu yaptığını söyleyebilirim. Özellikle buna biraz dikkat etmeniz gerekebilir. Özellikle hayatınızda mevcut duruma dair bakış açınızı değiştirmeniz gerekebilir arkadaşlar. Bir şeyleri değiştirmeniz gerekebilir. Sezgisel yanınızı kişisel olarak kullanabilirsiniz ve böylelikle bu durumu çözebilirsiniz arkadaşlar. Bunlara da biraz kulak vererek dikkat edin. Eğer kurt çıkmışsa neyi öğrenmek istiyorsanız sezgisel yanınızı kullanmanız sizi doğru yola götüreceğini gösteriyor arkadaşlar. Yani bu dönemde sezgilerinizle hareket edin. Sezgilerinize kulak asın arkadaşlar. Yanılgılara düşmeyin. Yanılgılara gelmeyin. Belki dedikodunuz yapılıyor, belki iftira atılıyor, birinin üzerine on konuluyor. Kim ne söylüyorsa kötü laf kendine aittir. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.